Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi hesap maxlamaya kaldığımız yerden yine devam ediyoruz ve artık son rötuşları yapacağız. O yüzden hemen şimdi maxlamaya geçeceğimiz karakteri maxlamadan önce video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız diyeyim. Hemen videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, bugün on bir level yapacağım karakteri göstereceğim sizlere. Zaten görüyorsunuz Lou karakteri. Lou'nun e, nişan alma dinamiklerini falan gerçekten sevi, e, seviyorum arkadaşlar. Ve bugün Lou'yu on bir level yapmak istiyorum. Kuşatmada, savaş topunda vesaire gibi maplerde hot zone'da kullanılabilen çok yönlü bir karakter. Sağlığına yüz altmış ekleyeceğim. Hasarını üç çarpı yirmi iki ve normal ulti hasarına da arkadaşlar iki ekliyor. <laughs> Yani iki komik bir sayı olmuş ama neyse, düz ona altmış yapacağız. Ve gördüğünüz gibi ekledim arkadaşlar. Buradan geleceğim. Bir de hasar takviyesi yapacağım bu kardeşimize. Bir level hasar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar son halini sizlere şöyle göstereyim mi? Nerede o? Evet, burada. on bir level Lou'yu yaptık. iki seviye bir kalkan ve bir seviye bir hasar eşyasını da taktık abi. Bugün yanımda random, e, üçüncü kişi yine random olacak ama Efe de var abi. Efe ile beraber bugün takılacak. Şöyle bir seçelim. on bir levelimizde seçelim ve denemeye başlayalım. Lou karakteri bakalım ne kadar iyi görelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. İlk elden Erdo Aga geldi yanımıza. Hadi bakalım Erdo, görelim seni. Erdo baba oyna baba. Dur lan oğlum, nişan alamadım ya. Allah Allah. Evet, Erdo babaya yardım ettik. Orada aldık onu. Evet evet canım, evet. Güzel, evet, golü aldık gibi duruyor. Ver ona Efe, golü attı arkadaşlar. on bir level Lou'yu denemeye devam ki. Bu arada videonun sonrasında arkadaşlar Lou ile alakalı her şeyi izledikten sonra mutlaka yorumlar kısmına nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Aa, diğer aksesuarı almayı unutmuşum. E, yazmayı unutmayınız efendim, onu söyleyeyim. Dur kral, dur be. Oha, Poco Reis ne yaptın reis? Evet, Poco iyi oynadı bu arada. Gerçekten iyi oynadı. Ee, yazarsanız sevinirim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tamam, güzel, helal. Erdoğan oynadı bu arada. Şöyle bir alkış yapalım Erdoğan'a. Erdoğan helal kardeşim. O gitti. Baba şöyle siz bir gelin. Valla bunun aksesuarlarından hangisini kullanmak mantıklı bilmiyorum ama arkadaşlar ben bunu aldım şu an. Evet, güzel. Vallahi Lou'yu seviyorum arkadaşlar. Kim ne derse desin. Lou benim bebeğim. Lou'yu gerçekten on bir level yapmak istiyordum çünkü yani kuşatmada dediğim gibi hot zone'da, kuşatmada, efendime söyleyeyim, e, savaş topunda mid olaraktan yani çok yönlü bir karakter ve hani böyle sniper karakterlerin neredeyse hepsini sevdiğim için arkadaşlar bu karakteri de yine seviyor efendim, haberiniz olsun. Gol olmadı galiba. <laughs> Tamam, okey. Şekil yapmaya çalıştık, olmadı arkadaşlar. Olabilir, olabilir, olabilir.
Ee, beni vurdular. İpek oynuyorlar. Evet güzel tamam. Artık otuz saniye falan var. E, muhtemelen maçı kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Gayet tatlı bir şekilde ilk maçımızı kazanacağız gibi duruyor. Efendim. O kötü mü ulti? Yo iyiymiş. İyi iyi. İyi ulti ulti ulti. Efe orada güzel dodge'lar geldi Efe'den. Poco'dan kaçılmaz abi. Poco efsane on bir levelini attım arkadaşlar. Hatta videoyu izlemeyenler mutlaka izlesinler. Poco'nun on bir leveli harbiden efsane oldu. Oğlum yedik gol ama. Evet güzel. Bizi de tanıdı Erdoğan sonunda. Güzel. Evet, güzel geçen bir ilk maçın ardından ikinci maçta devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımıza yine bir Mortis geldi. Üçüncü kişi olarak Efe ile Lou'yu denemeye devam ki. Valla bu sefer Efe'yi buldum arkadaşlar. Geçenlerde sormuştum size hani birileriyle gireyim mi diye. Gir diye gir demişsiniz. Ben de dedim Efe ile gireyim madem öyle. Ya abi bunu yemeyelim ama işte bu kadar basit gol yemeyelim ya. Bence bizim Efe'nin sola geçmesi lazım. Efe sola git, sola sola. Oradan yine Mortis gelecek çünkü sıkıntı olacak yani. Ne yapıyor lan o? İlginçmiş hocam. Gerçekten ilginçmiş. Tamam git at moruk, git at, boş kale artık, anladın mı yani? Anladın mı yani? on bir level Lou bebeğim. on bir level Lou. Bu, bu arada Lou efsane ya. Arkadaşlar Lou kalp ben ya. Böyle nişan alabildiğim her karaktere aşığım abi. Harbiden diyorum ben. Aa adam afık hocam. Güzel. Güzel, afıkları severiz arkadaşlar. Güzel. Trick shot pas güzeldi. Hemen bir üçüncü maçta devam edeceğim arkadaşlar. Afıkları severim dediğim gibi. Afıklara asla hayır demem. Ee, şurada kutularımız var. Şunları alalım, açalım mı? Şöyle bunu alalım. Ne geldi? Fang'i bayağı bir yükseltti. E, Fang muhtemelen şu an on level olacak arkadaşlar. Evet. Fang'i on level yaptık mı? Yaptık. Güzel. Tam da on level oldu valla. Şaha değil yani. Fang'e ben on levele de basalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diyeceğim ama basayım mı? Yok basmayacağım. Devam edeceğim. Devam devam. Neden basmadım? Çünkü arkadaşlar e, muhtemelen onu bassaydım bir karakteri e, on bir yapamayabilirdim. O yüzden basmamak daha mantıklı geldi. Fang kalsın öyle. Oo çok kötü oldu lan. Lan oğlum bir şey anlatıyordum ya birader. Ayıptır be kanka. Vallahi ayıptır be. Aa hız varmış lan Piper'da. Bence e, sniper karakterlere hız vermek saçma ya. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama sniper karakterlere hız vermek bence saçma arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz ama dediğim gibi. Ben vermem. Ben önermiyorum arkadaşlar. Siz öneri dinleyin, ben önermiyorum. Oyun donma bir dakika. Ay pas güzel. Ne oldu lan orada? Oha yakaladı. Dynamike'a bak. Dynamike manyak mısın lan oradan? Bizim çocuğu nasıl yakaladın sen? Deli Mike. Ruslan ne yapıyorsunuz oğlum, oynasana.
Yani güzel oynadım orada. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Aa sorry. Sorry, sorry. Daha hızlı atabilirdim ya. Oğlum ben onun önünü kırık olduğunu görmedim bu arada. Önünün kırık olduğunu görsem daha hızlı atardım da. Önü kırık gibi gelmedi bana. O yüzden de biraz geç attım hani gol olmaz diye. Ama önü kırıkmış çiçeğin. Bileydim yar yar bileydim. Tamam güzel, en azından orayı sıkıştırdım arkadaşlar. Orada ölür derken kötü oldu bu ya. Kırdın oğlum, kırdın oğlum. Güzel, güzel defans, güzel defans. Güzel defans. Lou'yu şu an her türlü gösteriyorum diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel gösterdim Lou'yu. Karşıya da iyi rakip attı. Ay kaçmam lazım. Ya bence gayet sağlam gösterdim Lou'yu ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar bilmiyorum ama. Oğlum öyle niye vuruyorsun ya? Ah be kral be. Neden öyle vurduğunu bir de anlasam. Lan gittin öldün ya la. Vallahi orada ne yaptığımı gördünüz değil mi yine arkadaşlar? Oynuyoruz galiba bu oyunu. Ama ee, geliyor abi çok sıkıntı ve... Aa kıramadı. Manyak seni. Golü kaçırdı. Lan ne yaptı o ya? Ruslan ne yapıyorsun? Niye ultiyi bizim kaleye atıyorsun? Yo kim attı oğlum o ultiyi lan? Allah Allah baba hareketlere bak gözünü seveyim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Lan vurulmuyor. Tam dondu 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 vurman lazım. Tamam çok iyi. Maç berabere bitmesin ya. Yenilmeyelim de ama tamam mı? Sakın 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 ha yaklaşmayın yanıma. Evet ultim var. Hayır ya hayır ya hayır ya. Hadi hadi Ruslan, Ruslan'a pasın ve gol. Efsane bir maç geçti, devam. Tam yine her zaman olduğu gibi dükkan kısmının en sağından arkadaşlar içerik ve destek bölümüne ustayı desteklemiş bir vaziyette bölümü noktalandırıyorum. on bir level oyunu nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.